Selam arkadaşlar. Bugün bir günlük okul sonrası vlogum yapacağım. Şimdi okulumdan geldim. Bakalım bir günlük okul sonrası vlogumda neler yapıyormuşum. Beraber hazırlanalım. Şimdi ben lavaboya geçiyorum. Elimi yüzümü yıkayacağım. Cildime hangi ürünleri kullandığımı sizin için göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi lavaboya geldim. Elimi yıkıyorum. Şimdi arkadaşlar yüzümü yıkayıp geliyorum ben. Arkadaşlar ben şimdi yüzümü yıkadım. Durulayım. Arkadaşlar bu arada sivilcem olduğu için bir takım araştırmalar yaptım ve kükürtlü sabunun sivilceleri geçirdiği söyleniyor. Ben de denemek için aldım. Yanağımdaki sivilceler azaldı fakat abur cubur yedikçe ve ergen olduğum için çoğalıyor. Önerileriniz varsa alabilirim arkadaşlar. Ben şimdi üstümü değiştirmek için odama geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar üzerime ne giyeceğimi seçtim. Bu eşofman ve bu tişörtü giyeceğim. Belki dışarı çıkarım. Belki evde sporlar yaparım. Şimdi giyinip geliyorum arkadaşlar. Ve giyindim arkadaşlar. Şimdi yemeğimi yiyeceğim. Kendime yemek yapacağım veya annem sabah yemek hazırladıysa onu ısıtacağım. Daha sonra da ders yapacağım. Hadi şimdi yemek yemeye beraber gidelim. Şimdi arkadaşlar ben mutfağa geldim ve annem benim için ıspanak yapmış. Bu arada ben ıspanağı çok severim. Şimdi onu ısıtacağım, yiyeceğim, biraz karnımı doyuracağım. Daha sonra hemen derse. Şimdi arkadaşlar ben yemeği ısıtmaya geçiyorum. Şimdi arkadaşlar yemeğimi ısıttım, hazırladım. Şimdi yemeğe geçiyorum. Şu masa şurada var. Şimdi yemeği yiyelim. Şimdi arkadaşlar yemeğimi yiyorum. Şimdi arkadaşlar test çözeceğim. Test çözeceğim. Biraz dünden aldığım notlar vardı senaryoya. Ona çalışacağım. Daha sonra test çözeceğim. Şimdi arkadaşlar burada doğrularımı gösteriyorum size. Bunlar doğrularım. Bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.